Allah belanı vermesin Ertuğrul.
Ne oldu kardeşim ya? Bu ne yapalım?
Oğlum nereye getirdin lan bizi?
Sağ, sağdan soldan girdik işte.
Lan hani nereden çıkacağız şimdi?
Ne bileyim.
Şuna bak ya.
İnişini de bulamıyoruz yolun. Ne yapalım?
Oğlum hani biliyordun ya sen burayı.
Ya biliyorduk ama öğrenemedik işte.
Ulan, ulan biraz önce domuz geçti lan, domuz domuz. Allah'ın adamı.
Do Taş da düşebilir biliyorsun değil mi?
Ayı da çıkabilir ha. İyi düşebilir de birader, yani sen bilmediğin yerlere niye sokuyorsun? Nasıl çıkacağız şimdi ana yola?
Ana yol mu kalmış oğlum?
Hani biliyordun lan?
He?
Hani biliyordun? Allah.
Şaka yaptım, kandırdım seni.
Ya ne demek kandırdın lan?
Kandırdım seni.
Oğlum nasıl çıkacağız lan arabanın yanına?
Arabanın yanına bir üç yüz metre yürüyeceğiz galiba.
Abi. Abi buralar ne be?
He?
Ne buralar böyle be?
Ya ormana benziyor hayat. Yürümek de zor.
Kör değilim oğlum, görüyorum görüyorum.
Yürümek de zor.
Orman olduğunu görüyorum da.
He.
Senin bu yaptığını Çorumlu yapmaz lan.
Oğlum orman deyip geçsin. Ormanlarımızı tanıyalım.
Tanıyalım da birader.
Milyonlarca, milyonlarca canlı yaşıyor buralarda.
Lan. Şşş.
Oğlum bak dikkat et, sağ tarafı uçurum.
Allah canını almasın senin. Oğlum şşş.
Ne canım söyle.
La oğlum nereye gidiyoruz lan?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir yere gidiyorum.
Allah seni bildiği gibi etsin oğlum bak şşş.
Davul et.
Lan.
Davul etsin beni.
Allah. Oğlum kayalıklara geldik lan.
İyi. Ben yol açıyorum. Nerede benim balta?
He, baltaltık ya yanımıza yavrum.
Nerede baltamız?
He, bulursun bulursun, al al.
Dikkat et.
Allah kaya yuvalandı lan arka taraftan.
Taş düşüyor. Ayı çıkabiliyor.
İyi de.
Biz hala çıkmaza gidiyoruz lan.
İyi oğlum sen bana biliyorsun demedin mi bu yolu? Allah.
Girebiliriz dedim.
Beyler, hanımlar.
Oğlum çeşmelerin oraya geldik.
Ahan da bunun yüzünden var ya.
Allah.
Çıktık bir yola.
Altın bulacağız lan yakında.
He, bulursun bulursun. O ne lan?
Ağaç kökü.
O ne birader?
Kök. Köklenmiş bu. Çürümüş.
Allah Allah. Ha, un ufak olmuş be.
Yakında şey olacak, petrol olacak.
Ya bırak petrol da şu yolu bul, gözünü seveyim ya.
Dur dur.
Nereden gideceğiz? Ne lan?
Böyle git.
Ne yapıyorsun lan?
Öyle.
Na, ne yaptın sen, bir daha yap.
Rüzgar, rüzgara karşı.
Bir daha yap, bir daha yap.
Rüzgarın geliş yönüne karşı.
Allah seni. Oğlum tırmanıyoruz bak bak, aşağı inmeyeceğiz mi biz?
Aşağı inmeyeceğiz. Araba yukarıda.
Ne demek araba yukarıda?
Yukarıda.
Nasıl olacak o iş birader? Yolu bilmiyorsun.
Vallahi bilmiyorum. Dağcılığa yazılacaksın kardeş. Yapacak bir şey yok.
Ertuğrul Allah belanı vermesin senin.
Vermesin vermesin.
Oğlum. Lan şimdi domuz momuz çıkarsa var ya. Yemin ederim var ya. Onun dişlerini biliyorsun değil mi sen?
Ya domuzdan, domuzdan niye korkuyorsun kardeş?
Lan nasıl korkmayayım lan?
Ya domuz senin burada ne yapacak ki? Yiyecek hali yok ya.
Abi şuna bir bak ya.
En fazla koşturur.
Yol yok, yol burada Allah'ın adamı.
Oğlum çıkmaza girdik ne bileyim ben. Her taraf orman.
Ertoş. Gözünü seveyim ya.
Bitti mi?
Yok. Nasıl bitsin lan? Yol bulunmuyor, yol.
Tamam.
Yolu bul. Hadi, hadi, hadi yavrum.
O ne lan? Manyak lan bu.
Askeri eğitimlerden esinlenerek aşağı doğru.
He, çok işe yarar ya.
Ara Alo, ne bakıyorsun sen?
Kim? Lan neyine bakayım oğlum, burada çıkmadık mı biz lan?
Buradan çıktık.
Ee?
Yukarısı kapalı. Hava ağaçlar dolu.
Ee?
Şöyle yan paralel gitsek.
Nasıl? Böyle.
He.
Lan yol kapalı yol, Allah'ın adamı.
Dalacağız bir yerlerde. Ya da şöyle, şöyle gidelim, şöyle gidelim.
Lan denize dalıyor sanki ha. Nereye?
Şöyle gidelim. Biraz kayalık mayalık ama şu arabayı bulmamız lazım.
Ha lan! Bu ne lan?
Acıktım. Diken diken.
Oğlum ne acıkması oğlum, tiken battı ya bir tarafıma.
Bir şey olmaz ya. Sen ya, dua et de yılan çıkar.
Ertuğrul. Ne?
Yılan çıkıyorsun ya.
Ertuğrul gelmem bak, yılan deme ha.
Tamam bak yol iyi gözüküyor, patikayı gözüküyor.
Lan tamam domuzla tamam da yılan ne lan?
Vallahi çıkabilir yani.
Ertuğrul gözünü seveyim ya.
Canım söyle.
Yılan.
Ben de bilmiyordum ama öğrenmiş oluyoruz yavaş yavaş.
Ha öğreniyor. Ne güzel de öğreniyor oğlum lan. Kaç dakikadır geziyoruz? Kaç saattir geziyoruz la burada?
Vallahi bir saat oldu. Bir saattir oldu.
Vay arkadaş ya. Ertuğrul.
Oğlum yukarı çıkıyoruz ağaçlar, aşağı iniyoruz ağaçlar. Ne yapabilirim?
İyi de birader. Yol yok.
Pusula yok.
Bir daha seninle çıkarsam beni öpsünler.
Öpsünler. Beni de öpsünler bir daha şimdi.
Şuna bak ya, her tarafı orman.
Orman olacak tabii ya.
İyi de birader.
Ama bak kozalaklar var belki şey.
Ya başlarım kozalanı oğlum, yolu bul lan.
Çam, çam fıstığı yeriz lan belki lan. Aç kalmayız lan.
Ha.
Bak. Ana bu pörtlemiş mi?
Manyak bu ya. Allah. Şşş. Yılan çıkmaz değil mi lan?
Oğlum ateş ateş yakayım deme lan.
Lan manyak mısın? Burada ateş yakılır mı? Yazık mı değil ormana?
Vallahi.
Da. Yılan çıkmaz değil mi lan?
Ya bu mevsimde ne yılan be?
Oğlum yılan dedin ya biraz önce.
Ya ne korkacak?
Oğlum. <laughs> Domuza tamam da yılan sıkıntı birader.
Geçtik dedim yani.
Şş, Ertuğ. Yemin ediyorum var ya boğarım seni ha.
Ne boğuyorsun lan?
Oğlum nereye getirdin lan? Şuralara bir bak lan.
Beni boğarsan tek başına kalırsın ormanda.
Oğlum şuralara bir bak lan.
Ağaç.
Ne ağaç lan, ne ağaç? Orman orman lan, ne ağaç?
Neresi orman? Üç tane ağaç gördün orman diyor.
Ben sana bir şey diyeyim bak, orada bir şey yatıyor ha.
Ne yatıyor lan?
Oğlum ne bileyim lan ben.
Oğlum o ne?
Allah belanı vermesin Ertuğrul. Domuz lan Ertuğrul, domuz o.
Yok lan küçük.
Lan küçüğü mü? Domuzun küçüğü büyüğü mü var oğlum ya?
Yavrusu, anası babası da buradadır. Hadi kaçalım yavaş yavaş.
Allah seni, yürü lan, yürü yürü yürü.
Yürü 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 kaçak kaçak kardeş.
Yürü. Aa, şş, kozalak var lan.
Kaçak.
Lan ben de kozalak düşünüyorum ha.
Yürü yürü.
Ertuğrul yavaş.
Hadi canım.
Gözünü seveyim bak yavaş.
Gözlerine dikkat et. Dalgalar tutma.
Şş, lan.
Gel canım.
Ayı yoktur değil mi lan?
Ayı çıkmaz buradan.
Oğlum doğru söyle bak.
Çıksa sincap çıkar.
Sincap çıksın oğlum, sincaba bir şey dediğimiz yok da ayı çıkmasın ha.
Orman faresi çıkar.
Lan bekle lan. Şş. Oğlum bekle. Ananı. Ben sana demedim mi?
Ya
A a a geldi bak.
ne geldi?
Taş.
Lan yürü kaçalım. Yürü yavaş yavaş inelim aşağı. Yavaş. Yavaş.
Vallahi bir şeyler geliyor.
Yavaş.
Allah.
He?
Şş.
Allah.
Az kaldı lan bak bak.
Ne az kaldı lan ne?
Arabaya az kaldı abi. Biz yanlış gelmişiz. Bak ben bir tane değnek buldum birader. Ne gelirse yapıştır.
Yapıştır. Baba yap, yapıştır. Ertuğrul.
Değnek buldum değnek.
Ertuğrul. Sen var ya. Anam! Lan!
Al al değnek al.
Ne al lan ne? Bununla ne yapacağız oğlum?
Oğlum gel bir gelişine vur.
O taraf. Ertuğrul.
He.
Oğlum bak çıkmaz giriyor da.
Lan geliyor lan geliyor lan.
Lan! Ya yapma gözünü seveyim ya.
<laughs>
Altıma edeceğim zaten ya.
Ay. Oğlum burası Türkiye ormanları.
Ee...
Ne oldu lan?
Oğlum bir taraftan taş geliyor. Bir taraftan kaya geliyor. Ne ne oldu? Daha ne olacak lan?
Ya hızlı hızlı inmeye çalışıyorsun, kayaları düşürüyorsun kardeş.
Ben mi düşürdüm?
Ben mi düşürdüm?
Lan arkamdan geldi lan.
Oğlum ben sana dedim ormana girmeyelim diye. Ya Allah girelim girelim girelim.
Allah!
Al girdik işte gördük.
Ya oğlum gezek dedim lan.
Ya gezecek de pusulan var mı?
Beni yanlış yola sok demedim ki.
Yok.
Lan yürü lan yürü lan yürü.
Nereye yürüyeceğim nereye? Gittiğimiz yer her yer yol. Aynı yere çıkıyor.
Aga. Yılan çıkmaz değil mi lan?
Yok lan.
Yalan söyledin değil mi?
Yalan doğru yalan söylüyor.
Doğru yalan. Nasıl doğru yalan lan?
Doğru yalan söylüyor. Çıkabilir ya.
Ertuğrul bunu yaz bir kenara gözünü seveyim.
Yazarım için.
Yapma Allah'ını seversen bak.
Yapacak bir şey. Ben sana söyledim ormana girmeyelim, illa girelim girelim girelim.
Lan bir gezek dedim yolu biliyorum dedin lan.
Kozalak toplayalım. Ne yapacaksın? Kozalak mı yapacaksın?
Lan yolu biliyorum dedin, yolu biliyorum dedin.
Oğlum biliyorsan biliyorum ama bu kadar biliyorum işte. Yapacak bir şey var mı?
Nasıl bu kadar biliyorsun? Bilmediğin yola beni niye sokuyorsun?
Dikkat et kafanı gözünü kozalaklara.
Lan domuz gördük, ayı gördük. Daha ne göreceğiz lan?
Ya ne göreceksin? Boş ver. Sen öteki çıkmadığına dua et.
Ne çıkmadığını?
<laughs> Piton.
Ne var? Allah belanı vermesin Ertuğrul. Bir ton ne la?
Piton.
Ertuğrul gözünü seveyim lan. Oğlum bak şş, gömerim ha.
Ne gömüyorsun? Sen tek, tek başına kalırsın, ben kurtulurum.
Seni gömerim ha.
Oğlum bak gene geliyor lan bir şeyler.
Allah. Lan.
Lan kaç kaç kardeş kaç. Ormana bir daha gelirsen öpsünler beni öpsünler.
Senin yüzünden.
Oğlum ne yapıyorsun? Daire çiziyorsun. Bir sağa gidiyorsun bir sola gidiyorsun. Yuvarlıyorsun yuvarlıyorsun aynı yere geliyorsun.
E bu, bulamıyorsun yolu.
Oho dinle.
Nasıl? Nasıl? Şşt.
İki dakika dinle.
Gelmez değil mi lan bir şey?
Yok gelmez gelmez.
Bir şey gelmez değil mi lan?
Yok lan.
Vallahi de.
Allah gelmez.
Hadi lan.
Yalnız bak burada mavilikler gibi görüyorum lan.
Ney?
Mavilik var orada mavilik. Nerede lan? Su gibi lan. Bak az aşağıda.
Lan? Oğlum cennet koyu değil mi orası?
Vallahi mavilik görüyorum. Ha lan geldik la işte araba da o taraflardaydı la.
<laughs>
Öldürdün beni Murat ya. Bak kardeş bak bak bak. Bak cennet koya iniyoruz lan.
Lan senin tesadüfen bulduk ha.
<laughs> ben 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 buldum ben. Ben buldum ben.
Ee, B, B, B. Babayı sen buldun.
Ben buldum ben.
Neresi sen buldun? Lan oğlum şuradan girmesek bulamıyorduk lan.
Yavaş şimdi. Oğlum dolaştık durduk orman her yeri aynı. Ne yapabilirim?
Ulan Ertuğ.
Hadi lan şöyle.
Sen bir daha var ya biliyorum falan deme ha. Ulan navigasyonda da yok yolu ha.
Oğlum ben sana doğru yalan söylüyorum.
Geldik ha. Aha koya indik lan.
Geldik vallahi.
Koydayız ha.
Aha bak cennet koy geldik işte. Niye bu kadar cazladın korktun kardeş?
<laughs>
Ha? Niye korktun?
Buradan çıkacaktı neredeyse yürek. <laughs>
Bak mis gibi yemyeşil doğa.
Abi var ya, gezinti tamam güzeldi de biraz tırstık, o ayrı bir mesele. Ama bu cennet koy. Adı da cennet koy burası, tamam mı? Gelin şöyle bir izleyelim şurayı. Şöyle bir bakalım. Ee, küçük bir kare alalım mesela. Bakın kameramız şöyle bir çevrilsin. Bir bakalım şöyle. Sağınız solunuz orman ve muhteşem bir koy. Ve sevgili arkadaşlar, burasının adı Cennet Koyu.
Yukarısı orman.
Anladınız mı? Bakın unutmayın, Bodrum'da Cennet Koyu. Mutlaka gelmeniz gereken bir yer. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar güzel bir su var ki, o kadar sığ, o kadar temiz. Hatta ve hatta şunu söyleyebilirim. Burası keşfedilmemiş. Sevgili arkadaşlar, keşfedilmemiş. Keşfe açık bir yer. Bazen görüyorum burada, ilk geldiğimizde gördüm. Ee, tekneler var. Sevgilisini alıp gelen var. Of. Şunu söylüyorum. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız takip edin. Bizde kalın. Hoşça kalın.